İyi akşamlar, merhabalar, hoş geldiniz. Hadi bakalım başlayalım. Sensiz, nedensiz, el yordamıyla, susuz, uykusuz, nereye sokağında yürümek, hızlı hızlı, mutlaka yetişmek gerek, beklemek geçen yüzyılın işi, kiminle, nasıl, nereye, sokağında.
Sevgi ve sancı, sabah eğlencesi, çabuk ve çevik, zaman bilmecesi, uyumak ve bilmeyerek mutlaka öğrenmek gerek. Yeni gün giderek yakın, kiminle, nasıl, nereye sokağında. Deli ve dolu umut düşleriyle gerçek gelecek sabah kuşlarıyla konuşmak uzun uzun, mutlaka değişmek gerek. Beyaza boyamalı, kiminle, nasıl, nereye sokağını. Konuşmak uzun uzun, mutlaka değişmek gerek. Beyaza boyamalı, kiminle, nasıl, nereye sokağını. Nereye sokağını, nereye sokağı? Bu çıtır çıtır nedir benim gitarımdan gelen ses? Ee, güzel duyuyor musunuz seslerimizi, ondan haber verin.
Boz taşlar önümüzde. Kokuların şarkısı başlar.
Abi bir tık geriye gelsene. Çok çok beş saniye.
Lay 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 lay. Ne çocuk sesi ne kem uğultusu gelir. Geçti geçmişte sorunlar
Hazır mıyız? Pazartesi, pazartesi. Hazır mıyız efendim? Hazırsak o zaman. Açık açık. Pazartesi, salı iyi miyiz?
Aa, akıyor abi sende.
Evet, Bülent Bey. Dile kolay efendim. Yaklaşık yarım asır, hatta tam yarım asır. Bu elli yıllık efendim sanat hayatınızla ilgili başlamak istiyoruz biz. Bu elli yıl nasıl geçti?
<laughs> elli yıl nasıl geçti ha?
Sanat hayatınız.
elli tane yıl olarak geçti yani. Biraz uzun geçti. Ee, önemli olan nasıl geçti değil. Yani ne yoğunlukta geçti. Ben keyif aldım yaptığım şeylerden. Aralıklı olarak yapsam da Türkiye gibi bir yerde e, kendi yaptığım müzikle, kendi yazdığım sözle yarım asır şarkı üretebildim. Onun keyfini yaşıyorum açıkçası.
Bugün de ellinci sanat yılınızı kutladığınız bir konserde yer alacaksınız. Öncelikle ellinci sanat yılınız kutlu olsun. Konser maratonundan başlayalım.
Yani bugün aslında ellinci sanat yılı kapsamında değil de bu yılki bütün konserlere öyle isim veriyoruz.
Hı hı.
Genelde o tarz konserlerde bir takım dostlar, arkadaşlar, müzisyenler geliyorlar falan, öyle yapıyorlar. Bugün ben yalnız söyleyeceğim. Ama e, bu dostların benim şarkılarımda e, karşılıksız olarak keyifle gelip katılıyor olmaları benim için tabii çok keyifli, gurur verici bir şey.
Bu, e, burada efendim Ay Işığında caz konserleri Aqua Floria'da birazdan sahne alacaksınız. Birçok değerli müzisyenle birlikte bu geceden konuşalım diyorum.
Hı hı. Yani bu arkadaşlarım benimle e, çok uzun yıllardır çalıyorlar. Uzun yıllardır birlikte çalıyoruz. Benim yaptığım e, işlerde e, her birinin payı var tabii, katkısı var. Artık sadece bir müzisyen grubu değil, yakın dostuz da bunca yıldır. Birbirimizle çala çala, birbirimizsiz çalmıyoruz açıkçası. O kadar alıştık birbirimize. Ee, her zaman Onlarla beraber çalmaktan keyif aldım. Onlar da öyle olduğunu söylüyorlar.
Ee, duyar duymaz efendim telefonlar kilitlenmiş. Zaten şu anda sold out. Bütün biletler de bitti.
Evet.
Ve inanılmaz derecede yoğun bir ilgi var. Hayran kitleniz özellikle sizi hiçbir zaman yalnız bırakmıyorlar. Siz bunu neye bağlıyorsunuz?
Yani ben herhalde bir istikrar diye bir şey, yani istikrar yeni sözcükte süreklilik, tutarlılık anlamına geliyor. Ona veriyorum çünkü yazdığım şarkılar fazla değişmedi, yaptığım müzik fazla değişmedi. Ee, hep aynı kulvar üzerinde dolaştım. Dolayısıyla e, söylediğin gibi elli yıl, yani hem yaşlılar, hem orta yaşlılar, hem gençler, hem çocuklar filan öyle çok uzun bir yaş dilimini de kapsıyor tabii ki. O nedenle bu, bu tutarlılık, yani bu süreklilik, devamlılık o insanları da etkiliyor sonuç olarak. Ve babalarından, teyzelerinden, annelerinden duyan gençler de hala bu müziğe ilgi gösteriyorlar. Ee, yaptığım şeyleri işte e, Türkiye'de çok e, sağda solda hemen temin etmek de mümkün olmadığı için öyle bir gizemli tarafı da var. Yani insanlar bu müziğin etrafında dolanıyor olmakla onlar da övünüyor. Ben de tabii onlara e, bu keyfi vermiş olmakla övünüyorum tabii ki.
Efendim birazdan da sahneye başlayacak. Hayranlarınızı biz çok fazla bekletmek de istemiyoruz. Çok teşekkür ederiz bize vakit ayırdığınız için. İyi sahneler dileyelim.
Sağ olun, çok, çok teşekkür ederim. Hoşça kalın.
İyi akşamlar, nasılsınız?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız? Kolay gelsin.
Biz, biz de çok teşekkürler, sağ olun. Üç Kız Kardeş bomba gibi başladı diyebiliriz. Şimdi bir ara verildi. Neler söyleyeceksiniz bununla ilgili?
Vallahi heyecanlıyız ikinci sezon için. Eylül'de çalışmalara başlayacağız biz tekrardan. Eylül ortası gibi de yayın olacak diye umuyoruz. <laughs> İnşallah bir aksilik olmazsa onu bekliyoruz biz de.
Evet, kısa sürede de çok sevildi. Bunu neye bağlıyorsunuz siz de?
Yani bence birçok sebebi var ama güzel bir ekibiz.
Hı hı.
E, aile hikayesi anlatmaya çalışıyoruz. Biraz dönem olmasının, Ayvalık'ta olmasının da bence etkisi var. Bence biraz o yüzden.
Evet, yeni sezon ne zaman başlayacak? Çünkü hep sosyal medyada paylaşımlar yapıyorsunuz. Birbirinizi özlediğinize dair paylaşımlar da geliyor.
Evet, buluşuyoruz arada sırada.
Evet.
Ee, yani çekimler Eylül'ün ilk günleri başlayacak diye planlanıyor.
Hı hı.
Ee, yayın için hani tam tarih henüz bize de verilmedi ama herhalde Eylül ortasında girer diye düşünüyorum.
Evet, size gelen tepkiler nasıl peki diziyle ilgili?
Güzel, çok güzel. Yani çok mutluyuz hepimiz. Hem e, izleyicilerden hem de bizim sektördeki diğer arkadaşlarımızdan da herkes çok takdir ederek bahsediyor sağ olsunlar.
Hı hı, süper. Son olarak da Barış Akarsu'nun filminde, hayatını anlatan filmde rol alacaksınız. Nasıl geçti çekimler? Hani başladı mı? Son durum nedir?
Ee, başladı bitti hatta.
Hı hı.
Biz, ben dört hafta çalıştım. Yanılmıyorsam tüm ekip bir beş hafta çalıştı diye biliyorum. Ee, bir kısmı Amasra'daydı, bir kısmı İstanbul'daydı. Ee, çok keyifli geçti. Bol bol çalıştık.
Nasıl bir proje bekliyor bizi peki?
Ya Çok güzel, yani çok duygusal bir hikaye malum trajik e, sebeplerden dolayı.
Evet.
Ama biz hem Amasra'da hem İstanbul'da e, Barış'ı çok güzel bir şekilde andık diyeyim. O yüzden e, eminim sevenleri de, sadece Barış sevenler de değil, yani sinema takip eden insanların da çok hoşuna gidecek bir film olmuştur diye umuyorum.
Kes, kesinlikle öyle. Son olarak bekletmek istemiyorum sizi. Ee, yazın bir tatil planı olacak mı dizi başlamadan yoksa buralarda İstanbul'da mı?
Yani film biteli daha bir hafta oldu. O yüzden ben böyle son bir haftadır böyle birazcık dinleniyorum. Bugün de dişçiden falan çıktım, o yüzden böyle birazcık şeyim.
Geçmiş olsun. Yok estağfurullah.
Ee, ama yani şu an bir plan yapmadım. Çok e, açıkçası film tüm ta- tatilin ortasında olduğu için böyle bir şey planlayamadım henüz.
Evet. Anladım.
Bakalım.
Peki çok teşekkürler. Çok sağ olun.
Ben teşekkür ederim. Çok mersi.
Sağ olun.
Kolay gelsin size.
Teşekkürler. Çok sağ olun.
Hoşça kalın.
Üç kız kardeşle ilgili konuşalım mı birazcık?
Ay bak. Sekiz tane çocuğumuz oldu bizim. Sekiz tane. Aferin kızıma benim. Aferin benim. Aferin. Bak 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 bak. Al. Al bakayım böyle bak bak. Oo. Aferin. Ya. Aferin kızıma benim. Bak şimdi babaşı. Bak şimdi babaşı. Aferin kızıma benim. Aferin. Dünyada böyle bir güzel duygu var mı? Ya.
Hadi başlayalım.
Eyvallah.
Evet Berkcan Bey merhabalar, nasılsınız?
İyi, sağ olun sizler.
Sağ olun, biz deyiz. Her zaman gibi çok şık gördük sizi.
Ha, teşekkür ederim. Spordan çıktım halbuki ama.
Aa, e, formunuzu her zaman gibi koruyorsunuz.
Ee, zaman zaman. Şu aralar böyle.
Biraz çekimlerde devam ediyor Atatürk dizisinin.
Hı hı.
Nasıl gidiyor çekimler?
Ee, ben henüz e, çekimlere başlamadım. Ekip başladı. Bir hafta kadar oldu sanırım. Ben de bu hafta nasipse.
Ee, nasıl bir rolde göreceğiz sizi peki orada?
Ali Fuat Paşa.
Wow, süper.
Hı hı.
Tarihine peki hakimsiniz, araştırdınız mı? Neler yapmış kendisi? Siz nasıl?
Araştırdık zaten, bolca okuma provası yapıldı. Ekipçe bayağı bir çalışıldı. Ee, ben de bakayım, heyecanla bekliyorum. Ne olacak?
Süper çekimlerden haberler geliyordur. Aras Bey'in şu anda performans durumu nasıl? Atatürk rolüne kendisini tamamıyla hazır hissediyor mu? Nasıl gidiyor onun çekimler?
Sizce bunu Aras'a mı sorsak? <laughs>
Siz sizlere de konuşmuş olalım da.
Ben Aras'ı okuma provası dışında görmedim. İnşallah bu hafta göreceğim. Bakalım, ama iyidir. Elinden gelenin en iyisini yaptığına eminim onun da.
Açıklanmayan oyuncu kadrosunda yeni isimler var mı peki sürpriz olarak görebileceğimiz?
Vallahi bunları <laughs> yapıma soracaksınız. Benim benim de çok hakim olmadığım şeyler şu an.
Siz ne yaptınız? Tatil yapabildiniz mi?
Ee, çok yapamadım. Ben Gain'de bir işte yer aldım. Ee, o işte bir iki hafta önce bitti. Bu Atatürk'e biraz yoğunlaştım. Onun dışında da işte spor. Ev, evdeyim genelde.
Yayındaki iş, yayındaki işi soralım peki. O nasıl bir proje? Ne zaman yayınlanacak?
O yayınlandı. Aslında Özgürsün diye hala yayında şu anda. İkinci sezon olacak inşallah onun da. Eylül gibi. Onun dışında da bir şey yok. Şu aralar böyle koşturmaca.
Peki o zaman çok teşekkür ederiz. Sağ olun.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Görüşürüz.
Görüşmek üzere. Çok teşekkür ederim. Görüşürüz. Bay bay.
Sağ olun.
Bakışı bile yeter, yeah. Shawty gel benimle ilerle. Benim hastayım amino acı badem. Ne bu halim gördü bütün alem. Büyüledim beni fly sanki.
Hani köpek balıkların arasında yüzdü. Ya kafam güzel bir kişi burada yüzdü. Vurdum attım sonra kenara. Otuz sardım yaptım sarsın beni kerata. Mamacita muy bonita dime merhaba.
Hadise ile beraber daha projeler gelecek yüzde yüz. Hadise çok iyi bir dostum benim. Çok e, saygı duyduğum, yüksek tuttuğum bir insan. E, onunla kesin yeni projeler gelecek. E, <clears throat> yeni şeyler geliyor. Albümüm gelecek yakında. E, onun teklileriyle şu an çıkan her şey peş peşe daha birkaç tane daha gelecek. E, sanatçılarla aslında yani ben böyle aktif, aa şununla çalışayım ya da şununla çalışayım kafasında değilim. Eğer enerjiler tutuşursa, mesela tanışırım bir yerde bir ortam olur falan filan, orada artistik görüşlerimiz diyelim uyuşursa o zaman ben herkesle çalışmaya açığım. Ee, dediğim gibi bazı insanların rap'i müziğine dahil etmesi de bence gayet normal, çünkü yani en büyüğüz bro rap, yani şu an gördüğün gibi.
Attım parayı havaya sen yakala. Sana buradan görünce şer.
Biz